Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Dogecoin teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenize fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, Dogecoin'e baktığımız zaman biliyorsunuz iki gün önce bir analiz yapmıştık ve kırılımın gerçekleştiğinden bahsetmiştik. Ve kırılımdan sonra o gün nereye kadar, yaklaşık yirmi dokuz seviyesine bakalım şuradan. yirmi dokuz otuz bir seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi ve bu bölgedeki Fibonacci sıfır nokta iki yüz on dört sıfır yirmi dokuz direnç noktasına takılmıştı. Aynı zamanda hemen buradan baktığımız zaman biliyorsunuz iki yüz günlük hareketli ortalama var. Bu iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçmediği sürece tabii ki hızlı bir yükselişten bahsetmemiz söz konusu değil. Daha önce de baktığımız zaman bakın iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar gerçekleştirememişti. Burada da yine iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmayı başaramadı ve şu an içinde iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde bir kapanış yapamadı. iki yüz günlük hareketli ortalama sıfır yirmi sekiz on yedi direnç noktası şu an için. Bu seviye üzerinde kapanışlar yaptığı zaman yükseliş hızlanacaktır. Bakın daha önce bu seviyede yine bir altına inmişti, hemen üzerine çıkmıştı. Tekrar bu bölgede altına inmişti. Tekrar üzerine çıktıktan sonra hızlı bir şekilde bakın hızlı bir şekilde yükseliş hareketi devam etmişti. Hemen buradan M A Ribbon'a bakalım. Günlük grafikte günlük grafikte tabii ki M A Ribbon özellikle önemli bir al sinyalidir. Tabii ki tek başına kullanılamaz. Ama bu bölgede bakın M A Ribbon'u kırdıktan sonra yükseliş hareketi hızlanmıştı. Ama bu bölgede güçlü bir şekilde M A Ribbon'un üzerinde kapanışlar yaptı fakat güçlü bir şekilde alımlar gelmedi. Neden? Çünkü bu bölgeden gelen alçalan trend direnci bir, ikincisi de neydi arkadaşlar? iki yüz günlük hareketli ortalama direnciydi. Çünkü bakın bu bölgede M A Ribbon kırılmıştı fakat iki yüz günlük hareketli ortalama direnci altındaydı. Dolayısıyla hareket daha hızlı olmuştu. Ama şu an için M A Ribbon'u kırmasına rağmen iki yüz günlük hareketli ortalama üzerine çıkmayı başaramadı. Dolayısıyla şu an için sıfır yirmi sekiz on yedi seviyesindeki direnç noktasını takip edeceğiz. Bu bölgenin kırılımıyla beraber, özellikle üzerinde kapanış yapmasıyla beraber yükseliş hareketi hızlanacaktır. Biliyorsunuz daha önce burada bir alçalan takoz vardı ve takoz formasyonu gerçekleşmişti. Şu an içinde burada bir tobo formasyonu var ve bu tobo formasyonu kırılımı gerçekleşti. Biraz sonra bahsedeceğiz onun hedefini. Bollinger bandına baktığımız zaman da gördüğünüz gibi bu bölgede orta bandın üzerindeyiz ve üst band direncine şu an için yapışmış durumdayız. Bandın aşağı doğru ve yukarıya doğru açılmasıyla beraber Dogecoin'deki yükseliş hızlanacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi bütün yükselişlerin hepsi sıfır yirmi sekiz on yedi bölgesindeki iki yüz günlük hareketli ortalama direncine takılıyoruz şu an için. Aynı zamanda tobo formasyonundan bahsetmiştik. Bu bölgede gördüğünüz gibi böyle bir tobo formasyonu var ve bu tobo formasyonu şu an için aktif olarak kırıldı ve üzerinde üçüncü gün kapanışını bugün yapacak ve yaptıktan sonra ve iki yüz günlük hareketli ortalamayı bastıra bastıra söylüyorum ki arkadaşlar, çünkü yükselmemesinin tek sebebi iki yüz günlük hareketli ortalama direncini kıramaması arkadaşlar. Dolayısıyla bu seviyenin kırılmasıyla beraber yükseliş hareketi devam edecektir. Hemen bakalım tobo formasyonu formasyon hedefi nereye kadar? Bakın buradaki çanak derinliği kadar bir yükseklik alınır. Kırılım noktasına koyduğumuz zaman yaklaşık sıfır otuz altı seviyesine kadar bir yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Aynı zamanda sıfır otuz altı bölgesi neresi arkadaşlar? Tobo formasyonun başladığı nokta. Aynı zamanda tabii ki burada bir düşen kanal var ve bu düşen kanal direnci, kanal genişliği de yine sıfır otuz altı seviyesini gösteriyor. Dolayısıyla yükseliş hareketi öncelikle sıfır yirmi sekiz on dörtteki direnç noktasını kırıp üzerinde kapanış yapmak, akabinde sıfır yirmi dokuz yirmi iki bölgesi direnç noktası geçildikten sonra sıfır otuz dört otuz beş bölgesine kadar, yani buradan yaklaşık yüzde otuz otuz beşlik bir yükselişin gerçekleşeceği öngörülür arkadaşlar. Tabii ki dediğimiz gerçek direnç noktasının geçilmesiyle. Son olarak R S I tarafına baktığımız zaman da <clears throat> R S I'nin de şu an için aşırı alım bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu bölgeden de baktığımız zaman R S I'ye alçalan trend kırıldıktan sonra bakın bu bölgede alçalan trend kırılıp onaya geliyor. Onaydan sonra tekrar yükseliş hareketi R S I tarafında da devam ediyor. Şu an için hacim tarafında çok tabii ki ortalamalar seviyesinde üzerinde bir hacim oluşmuş. Böyle büyüttüğümüz zaman resmi, ama geçmiş zamanlara göre hacim şu an için çok düşük seviyelerde. Hacmin de artmasıyla beraber Dogecoin'in tekrar otuz otuz beş seviyelerine kadar, otuz beş seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki Dogecoin bu bölge otuz beş bölgesinin kırılmasıyla beraber aynı zamanda bu alçalan trendi uzattığımız zaman nereye gidiyoruz arkadaşlar? Buradaki büyük resimdeki fincan kulp formasyonuna ve buranın da hedefinin sıfır kırk altı seviyesine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi bir sonraki süreçte devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu an için Dogecoin tarafında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açık tutmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizler destek verdikçe gün içerisindeki altcoin analizlerimiz artarak devam edecektir arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.